Bugün farklı bir Counter Strike serverındayız. Minik adamlar, görünmezlik özelliği, haritanın rastgele yerlerine ışınlanarak adam öldürme, otuz lira farklı büyütülmüş menü, wallhack ve daha fazlası. Hadi iyi seyirler.
Oha! Bu ne lan?
<laughs> Lan!
Haritanın dışına çıktım.
Dur vuracağım, şu adamı vuracağım. <laughs> Bombayı kurdular. Nereye kurdular? Benim mouse'un orta tuşu bozuk anasını satayım. Bombayı bulamıyorum ki. Aha. Gizli gizli bombayı çözüyorum. Ay yanıyorum ananı sikeyim. Aha. Gördüm. Bacağından vurdum iti.
Çatı, çatılara bakıyorum.
Başka ne trollükler var?
Kanka çok çok değişik şeyler var. Anlatılmaz yaşanır. Ne diyor? Sekme yok, bunny hop açık diyor. O zaman Negev al. Aa, Negev yok ki bende. M P beş alsam.
<laughs> Oğlum bütün mermiler kafaya gidiyor lan.
Ha. Dur bunny hop. Ha çalışıyor.
Oha.
Bunny hop yaparak sıksam öldürebilir miyim acaba lan?
Teleport daha O P ya. Aa, teleport bozuldu. Ha, her el değişiyor mu?
Her el değişiyor sürekli.
Ha.
Amına koyayım. Lan biri kilimi çaldı.
<laughs>
<laughs> Sen misin?
Kafaya gidiyor direkt mermi. Oğlum bu bizim psikolojimizi bozar.
He.
Burada çok takılmayalım.
Bu- <laughs> Buraya alışırsak var ya bütün aim aim her şey bozulur.
Evet.
Şuna bak, böyle oyun mu olur amına koyayım.
Ay.
İlk önce sponsorumuz Skins Monkey. Yeni bir envanter dizeceksen ve elindeki skinlerden sıkıldıysan Skins Monkey tam aradığın site. Aklına gelebilecek her türlü ödeme yöntemiyle Panzer kodunu girerek yüzde otuz beş ödeme bonusu alabilirsin. Ayrıca bedava beş dolar için Panzer kodunu gir ve yüz dolarlık takas yap. Hayalindeki envanteri dizmek için daha ne bekliyorsun? Açıklamadaki linke gir ve bunu yapmaya başla. Bu videonun sponsoru Skins Monkey'e buradan teşekkürler. Devam ki. Aha.
Oh shit. Not good.
Koskoca oldum lan.
<laughs> Ananı sikeyim, bu ne?
Neredesin? Neredesin? Aha gördüm seni. <laughs> Arkana bak.
Sadece headshot diyor. Headshot atman lazım.
<laughs>
<laughs> Lan kapıdan geçemiyorum ha, geçtim.
Göremiyorum ki, midi göremiyorum, eğileceğim.
Aa, headshot atamadım.
Aa, o adam bizi ipe dizdi.
Şimdi ne geldi?
Aha yine sekme yok.
Ha.
Teleport ışığı.
Teleport.
Lan. Aha. Amına koyayım. Neredeyim ben?
Öldüm.
Aa! Tezgah yedim.
Sus amına koyayım.
Bu ne? Invisibility ne lan?
Görünmezlik.
Olduğun yerde kalınca görünmez mi oluyorsun?
Aa. Evet.
Durduğunda görünmezsin.
Aa.
Sadece Zeus var.
Yok, ses yapınca. Anlamadım da.
Ha.
Aa, aa shift'e basınca da aynı görünmez oluyorum.
Lan milletin silahı gözüküyor ki.
Aynen aynen.
Aynen şifre.
Nasıl yapacağız bunu?
Zeus gözüküyor lan.
Şu an beni görüyorlar değil mi bunlar o zaman?
Hı hı. Oha, sınırsız Zeus.
Aa.
Ebenin amanın amanın aman.
Aa ya.
<laughs>
S S
Mega damage.
Oha.
O zaman M P beş çavuş gider. Şimdi ben bu çavuşla ilk gördüğüm insanı sıksam ölür mü direkt acaba?
Gel gel boş boş gel.
<laughs>
Yüksek mermi rate'li silah alman lazım.
Senin bu silah iyi o zaman.
Evet.
Seni izliyorum dur. Şuna bak, koskoca anasını satayım sanki şey.
Gördün?
Sık. Aa, kayboldu. Sık bakayım.
Nege, Negev olsaydı Negev yok o zaman.
Ah. Aha. Aa. <laughs>
Oğlum param bitiyor lan.
Bu ne oğlum ya?
Şuna bak.
Silah çok büyük.
<laughs> Elime sığmıyor silah. U S P'ye baksana.
Sakın zıplama.
Koskoca. Aa.
Acaba biz büyüyünce sikimiz de büyüyor mu?
<laughs> Adamları böyle nasıl göreceğiz acaba? Lan çok zor. Aa! Hadi. Üf. Network'a bak be.
Oğlum gözükmüyor ki bir şey.
Ben sana info veriyorum. Hepsi midde şu anda. Yani Connector iki var. Info da söyleniyor. Çok saçma. Bir window, bir e, connector'daki sağ tarafta. Merdivene çıktı, sağ üstte şu anda senin. <laughs> Ya adam belli olmuyor ki.
Bak lazım.
Aha wallhack geldi hacı.
Bu, bu ne lan?
Wallhack varsa keleş de şey, ananı sikeyim.
Büyük ve wallhack. Aha hepsi gözüküyor kazma gibi.
Göstermeyin beyler. Çıkmayın oradan.
Nasıl yapacağız lan?
Herkes bekliyor. Aman oğulları ya.
Aa. Aa o şeydeymiş lan ta. Şöyle sıksam ne olur?
Hayatımda ilk kez hile kullanıyorum lan.
Çok garip hissettiriyor. Lan mermi geçmiyor ki buradan.
Evet.
Aha geliyor. Lan! Oğlum çok zor lan. Wallhack'le öldürmek de zor anasını satayım.
Hmm.
Eee gitmiyor kafaya. Şey mi, duvardan vurma yasak mı acaba?
Bilmiyorum ki.
Yasak. Eee nasıl yapacağız? <laughs> Çok saçma amına koyayım. Aha geliyorlar.
Mermim bitmese sikeyim ben.
<laughs> Hadi. Hadi be. Çok küçük. Aa vurmuşum.
Şimdi ne?
kırk biri vurmuşum.
Hız...
Sa <laughs> Evet.
Sadece decoy mu? Ama herkesin bir canı var.
Ananı sikeyim. Aa, adam öldürdüm yanlışlıkla.
Şöyle atsak rastgele ne olur? Lan bu ne? Ee!
Ya baba yine ne oluyor, ne oluyor ya?
Aldım aldım. Aa! Aa!
Beyinsiz Ege amına koyayım.
Ananı sikeyim. Allahu Ekber! Aha oğlum yine aldım. Her taraftan mermi sesleri geliyor.
Adam şeyde T V T V.
Kulağım sikildi.
Öldü adam.
Oğlum biz ne yaşıyoruz ya?
Bu ne? Mega damage.
Mega damage kayıyor yerler.
Ced oğlum ya.
Tamam M P beş.
Yerler fena kayıyor.
Tamam geldi.
Oha çok hızlı gidiyorum lan.
Küçüldük mü?
Tutamadım.
Lan durmuyor.
Karakter durmuyor harbi.
Ulan kayıyor.
Benim midden pushlamam lazım şu an.
Hasar çok fazla. Mega demiş var.
Hızlı gidiyor ama kayıyor.
Aa, ya. Aha seni buldum. Seni buldum. Seni izliyorum. Geliyor bir önünde.
Allah.
<laughs> Ama bak şeyleri çözmüşler.
Korkma.
Hangi modda hangi silahlar daha iyi iş yapıyor çözmüşler. Hep benzer silahları alıyor millet.
Hala hala.
Çingan saldı. Aa only shot geldi.
Sadece headshot diyor bak.
O zaman
Düşük gravity.
Sadece headshot atıyor.
S V Gravity altı yüz yapmışlar. Hemen hemen intihar etti. Midden pikleri çıkabilir miyiz?
Headshot yemezsen mükemmel.
Eee şeyler daha avantajlı. P K K daha avantajlı burada.
Aa evet ya.
Ya. Aa bunny hop geldi.
Fast speed bunny hook.
Oha.
Oha, bununla bütün haritayı iki dakika. Oha.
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 Ah. Çok hızlıyım lan. Tam pompalanacak şeymiş ha mod. Nereye kurdu?
Cemal'i öldürdüm.
Aa, hiçbir şey görmüyorum. A'ya kurmuşlar.
Son adam B'de. Şey, kitchen.
Kitchen mı?
Çıktı. Jungle'da.
<laughs> Adamın üstüne koştum. <clears throat> Has siktir. C dört her yere kuruluyor.
E base'e kuracaklar o zaman.
Evet. Sınırsız şey var. Zeus var.
Kur buraya la. Nereye gidiyorsun?
Karşıyı duyuyoruz lan. Şimdi fark ettim.
Allah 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 Allah.
Kurmadılar. Ha kurdular.
Ha kurdu.
Patlama yüz saniye.
Allah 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 Allah.
<laughs> Çok zevkli. Şuna bak, herkes eline Zeus'a koşuyor. Aa, vurun şunlara!
Bombayı çözüyorum.
Çöz çöz çöz. Gel lan buraya. Aa Zeus bitti. Mega damage geldi yine.
Hem de pinkli.
Eh. Şöyle güzel bir yere konumlanak diyeceğim de. Aa konumlandım.
Hiçbir şey göremiyorum ki. Aha.
Lan hayır hayır.
Lan! Oo. Oğlum har haritanın en alakasız yerindeyim.
Cashflow'u öldürdüm.
Aa, niye gitmedi?
Lan sen beni oradan nasıl vurabiliyorsun?
Aa! Mermi niye gitmiyor lan burada?
Aa.
Ben seni oradan vuramıyorum. Senin mantıken benim de orada.
Vay anasını satayım.
Senin ben,
Berk yer söyleyemiyorum.
Oğlum. <laughs> Ya A W P'nin vuramadığı bir yere geçmişim daha demin. Uyuz oldum.
Şey yok.
Aa, hem görünmezlik hem şey, tepki yok.
Tepme yok. Görünmezlik var, tepme yok.
O zaman bir dakika. Kesin midden biri pikleyecek. Silahını göreceğim. Aa! Kanka solundan, pardon, midde üç kişi var. Biri tam ee, nasıl tarif edeyim ki oraya anlatayım.
ben, ben amanın amanın amanın.
Biri midde sol aşağıda. Biri midde ee, şorta bakan yerde.
Lan oğlum.
<laughs> Nasıl tarif edeceğimi bilemedim ona. Rotate screen ne lan?
Eyvah. Eyvah.
O ne? Eee?
Ananı sikeyim bu ne?
Ne? Yalnız odaklanacağım ha.
Hello guys.
Hello.
Video G G oldu.
Why am I uh, side uh, sideways?
Ananı sikeyim, beynim yandı şu an.
I'm getting uh, dizzy.
Aa! Şeyde falansa biri. Kanka e, üç B girdi, apartmandan girdi.
Ya kafam zaten güzeldi amına koyayım. Böyle daha boktan oldu.
Atladı şu an, ikisi side içi. Bir daha sağ üstte. Çok iyi, bir de kitchen'da şu an.
Ne anlatıyorsun sabahtan beri?
Kitchen'da A W P C T'ye bakıyor.
Ben lan abi.
Buraya bakarsa söyle.
Ee, şeye gitti, A'ya kaydı.
Ya amına koyayım ya.
Amına koyayım, beynim yandı çok pis. Karşına gelecek pompalı şu an. Tam geldi.
Oğlum.
Düzeldi lan. Amına koyayım düzeldi ya.
Ananı s**.
Abi yine görünmezlik.
Bu ne? Ha.
Wallhack.
Fizik var.
Dur ya, burada A W P mantıksızdı. Direkt pikleyeceğiz.
Oğlum voley var.
Aa, görünmez olduğunda wallhack iptal oluyor.
I'm not see you.
Evet. Shift'le gidersen wallhack iptal.
You not me see you.
Shift'le gidiyorum.
Uçmasan yok.
Keşke A P alsak.
Berk under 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 under.
<laughs>
İki kişi var önünde. Birisi kutu arkası. A W P sağdan çıkacak.
Aa! Ya oğlum. Çok zor. Cross yok hadi. Aha. Cincak olduk yine. Lan kafa kaskalam. Zeus belki engeller.
Yok artık.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Oğlum.
Silah o kadar büyük ki barkod cihazı gibi amına koyayım.
Dürüdüt. Süpermarket şey. Together.
<laughs> Aa, arkadan geldi ya.
Shut the fuck up, man.
Amına koyayım.
Bizim takım her zaman olduğu gibi burada bile patates aldı.
Ultra mega patatese denk gelmişim. Ananı sikeyim.
Nice bro.
Ha birebir. Kim alır? Aa, taktiğe bak. <laughs> Silah kesecek sırtında amına koyayım. Daha siki var mı ya?
Ya bu ne ya?
Nasıl seçeceğiz? Kendisi mi açık acaba?
Ben bir Kerem'im.
Ah. Aa, Dust iki geldi.
Valla ben teröre geçiyorum.
Üf.
Aa, geçemiyorum.
Vallahi ben de geçtim. Abi şimdi evimdeyim, yurdumdayım, mutluyum.
Geçilmiyor.
Lan.
Aa.
Sesim geliyor mu?
Oyun gitti.
Aa.
Koptuk.
Vallahi.
Niye öyle oldu?
Ne bileyim.